Uzunca düşündüm yine de çıkamadım düşüncelerimin ittiği çıkmaz sokaklardan. Kurtarın beni bir hadi el uzatın oradan, yetişebilirim uzanan eline buradan. Uzunca söyledim kısaca anla, anlatmak istediklerim var yüzüme bakarak dinle, söylediklerini yazdım bir kenara daireler içinde. Kim Bunlar kanalının hepiniz
Yeni bölümüne hoş geldiniz.
Sagopa Kajmer taklidim nasıl?
Telefondan baktım.
<laughs> Kameraya bakarak söyledim. Tekrar başladım. Uzunca düşündüm yine de çıkamadım.
Hayır tamam.
<laughs> Çıkmaz sokak. Hazır mısın? Sana çok heyecanlanacak bir şey söyleyeceğim.
Hazırım.
Geçenlerde bir Reels'ını izledim.
Kimin?
Senin.
Hadi bakalım. 5 milyon.
Başkasıyla ortak çektiğin.
Selman Bozkır'la mı?
Selman kardeşim.
<laughs> Ararım.
Selman'ı arayabilir misin?
Alo.
Kanka ne haber, ben Harun ya.
Ha Harun ne oldu ya, hayırdır?
İş telefonum kanka, bir şey yok.
Bak.
Hocam merhaba. Enes ben. Harun'la video çeken diğer arkadaş. Videomuzu hiç izledi mi bilmiyorum. Nasılsın?
<laughs>
Kim, bir saniye kaçırdım.
Harun'un beraber video çektiği bir insan var. Kim Bunlar kanalı story falan atıyor arada.
He. Harun paylaşmıştı, evet hatırladım. Videoyu izleyemedim ama kusura bakmayın.
Bravo. Onun yanındaki no name isim benim. Enes benim adım.
Ne oluyor?
Nasılsın? Çok memnun oldum.
Estağfurullah. İyi vallahi, sağ olun. Siz nasılsınız? Ben de memnun oldum.
Ben de iyiyim. Bana lütfen sen de rica ediyorum yani. Ben seni uzun zamandır takip ediyorum ve içeriklerini de çok tebrik ediyorum yani.
Hı hı, tabii.
Bence çok güzel içeriklerin de var.
Teşekkür ederim.
Tanışmak, buluşmak da çok isterim. Rahatsız ediyorum. Kusura bakma akşam akşam. Tek bir şey danışacağım.
Estağfurullah. Ha tabii.
Ben senin Harun'la çektiğin videoyu izledim. Sen yine harikaydın. Hiçbir sıkıntı yok. Ama Harun sanki böyle biraz çiğ duruyordu rolünde. Ne düşünüyorsun abi?
Benim beklediğimden iyi çıktı. Özellikle hani kadrajıdır vesairesi gayet güzeldi bence.
Abi kadrajı okey de böyle çok yapmacık gibiydi sanki ya.
<laughs> Oyun oğlum.
Oyun da abi hiç yedirememişsin gibi geldi mesela. Sen ne düşünüyorsun? Samimiysen yani. Ve gerçekten okey miydi yani Harun'un oyunculuğu senin için?
Gayet güzel. Gayet güzeldi, gayet güzeldi.
Aa, peki.
Kral be.
Bir şey var.
Tanışmak çok isterim. Kendine çok dikkat et. Görüşürüz.
Olur olur, görüşürüz.
Kanka videoyu aldık seni, yayınlamamıza bir sakınca yok değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok, paylaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmasınlar.
Ay canımsın, eyvallah.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Hadi görüşürüz. Ne oldu?
Selman kardeşim taraf tuttu.
Seni seviyorum kardeşim. Size de göstereyim.
Şunu öngörüyorum. Ben daha iyi oynarım. İzleyelim.
Derken Harun aradı.
Alo Selman, ne haber?
İyi Harun, ne olsun?
Ne uğraşıyorsun abi onunla? Sana yeni bir Legion yolluyorum.
Aynısını rica ediyorum.
Tamam.
Sen o köşeden benim için çek. Ve ikisini karşılaştıralım abi.
Ya.
Hadi.
Derken Harun aradı.
Alo Selman, ne haber?
İyi Harun, ne olsun?
Ne oynuyorsun abi onunla? Sana yeni bir Legion yolluyorum.
Olmadı. Olmadı. Oynuyor. Pardon, sen daha iyi oynadın.
Sen daha iyi titredin.
<laughs> Sen daha iyi.
Keşke gibi titredin orada. Oğlum var ya, bu benim en büyük hayalim ya.
Video.
Çok yakın arkadaşlarımdan birinin bana ulan Harun sen çok iyi bir arkadaştın. Ben bunca yıldır senin arkadaşlığını deniyordum. Allah sana 5 milyon. Gönlünce harca lan. Ben aslında çok zenginim <laughs> demesi.
<laughs> Niye duygusallaştın? <laughs> Dokunsam ağlayacaksın ya. Bende yok baba o kadar para.
Yapma, yok ne?
Sen yani gerçekten ben bir ideal arkadaşım ve böyle bir arkadaşım olsa ben o 5 milyonu hak ederim diyor musun karakter olarak?
Evet. Net.
Ya edersin, nereye diyorsun ya?
Ederim lan.
Seni dışarı çağırıyoruz gelmiyorsun bile abi.
Ederim oğlum.
Neden bahsediyorsun? Bunun için çok büyük.
Eşofmanlı Şevket Hoca. Biz bu konuları bununla anlattık. Biz bu konuları bununla anlattık.
Mesela bunun karşılığında ne biliyor musun? Çok büyük fedakarlık olacak bu. Çok büyük. Şöyle bir şey. Gece 2'de benim canım sıkıldı. Gel baba şelde oturacağız sen diyeceksin. Sen de kalkıp geleceğim. Böyle bir şey karşılığında 5 milyon alırsın bir arkadaşından bence.
Oğlum biz seni bunu yaptık lan.
Lan bak, sinirlendirme, yırtacağım kağıdı ha. Ne yaptık oğlum? Şu andan bahsediyorum ben. Yaptık dedim, bir kere yaptık diye yapamazsın.
Şu anda mı?
Yani şundan bahsediyorum.
Giderim. Giderim.
Sen şu anda eşini bak mantıklı bak.
Beni bak bu da yemin bak bu da sözüm olsun.
Ben de eşim olsa eşim bırakmam.
Bak bak bak. Hayır hayır.
2'de öyle bir karakter koyamazsın abi. Saat gece 2'de İrem ben gidiyorum çünkü Enes'in bana ihtiyacı var diye gelmezsin abi.
Koyarım. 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 Gelirim.
Abi gelmezsin ya.
Dene lan.
Gelmez. Bunu söylüyorsun çünkü benim gece 2'de bu sebepten seni çağırmayacağımı biliyorsun abi.
Yok. Vallahi gelirim.
Tabu oynuyoruz. Bu İngilizcesi.
<laughs> Ben bunu anlatırım da sen anlayamayacak mısın?
Hadi lan anlat, hadi lan.
It's what do you like to talk about? That you are watching.
Hadi.
That you are watching.
Serious, film, movies.
Movies, movies. Okay, it's the first one. That's a movie.
Ha?
That's kind of a man who's flying. Blue costume. So strong.
Superman?
Yes, it's true.
Ha? Hiçbir şey kazanmıyorsun böyle bir etkinlik. 10 saniye içinde anlatabileceğim mi o da? Ya da ben bilebileceğim mi?
10 saniye mi?
10 saniye. Seçiyor mu?
Fable. 10 saniyede nasıl anlatayım ki ilk gelen kelime fable. Kanka ben nasıl biriyim fiziksel olarak?
Şişman.
Benim neyim vardır?
Kilolu.
Vardır.
Kilon, yağın.
Onu benim neyim açıktır? Bilemedim kanka, iştahım açıktır. Çok güzel anlattım ama. Soyadı Karayel olan bir tane kadın var ya, Can Bonomo'nun karısı.
Hazar, Karayel, Hazal, Ercüment. <laughs> Nedir lan? Kaya, Suna, Suma, Hazal.
Lan Öykü, lan Öykü! TDK'daki bütün kadın isimlerini saydın ya. Ulan çok da güzel anlattım. Müthiş kelime geldi.
Öykü Karayel'le alakalı benim bir anım var. O bir
Ya anlatma. <laughs> Anlatma artık ya. Kanka Bursa'nın meşhur şeysi.
İskender.
Doğru bildim.
Ah. Geçen bir şeyi merak ettim. Ve gittim araştırdım. Olimpiyatlarda gülle atılıyor ya. Erkeklerde gülle kaç kilo sence?
7.
O biliyor muydun?
Bir yerde okumuştum gibi hatırlıyorum.
Evet abi 7.25 metre. Kadınlarda kaç?
6 ya da 5.
Değil abi, 4'müş kadınlarda. Mete Gazoz olimpiyat birinci oldu. Kaç metreden attığını biliyor musun?
30.
Değil abi.
Kaç?
Çok daha fazla.
150.
70 metreden atmış.
Çok iyi lan.
70 metreden 12. Büyük bir olay yani.
Şimdi gülleden buraya bağlı lan, helal olsun.
Abi şimdi şöyle. Bizim voleybolcu hanımefendilerimiz voleybol.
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 Ben ne dedim?
Voleybol.
Doğru söylemiş.
<laughs>
Bizim voleybolcu,
Oğlum onun İngilizcesi voleybol.
voley. Bizim kızlarımız, hanımlarımız çok başarılılar. Onları tebrik ediyoruz. Ben de okul voleybol takımındaydım bir ara. Şunu iddia ediyorum abi ben. Bir arka ön libero'da oynuyordum. Bir de pasör olarak oynuyordum.
Evet, hatırlıyorum.
Okul takımlarında maçı vardı, yapardık. Vesaire. Cansu, bizim Hande, Hande Baladinler falan, Baladın, Zehra. Vargas için söyleyemem. Ebrar için de söyleyemem. Ondan sonra getireyim. Bunlar bana servis kullansa ben onların 10 servisinden 6'sını karşılarım abi.
10'da 6.
Evet.
Karşılarsın ama nereye?
Pasörü indiririm.
Pasöre indirirsin.
Evet abi. Hayır hayır.
Oğlum böyle bir şey imkanı yok.
Hayır abi şunu diyeceğim bak, buna yok şöyle şöyle başka bir şey anlatacağım.
Bak ben bir dakika dur dur.
Bunun gerçekleşebileceğini düşünmüyorum zaten.
Tamam. Zehra'yı
Hande bana servis atsa ben onu pasöre indiririm abi.
indiremez.
İndiririm abi. Yani pasörü yumuşatırım.
İndiremez. Sana kim 100 kilometre hızla attı lan servisi?
Bak manşetimle oynadığım için söylüyorum. O topu 4 tane fire veririm bak. Çok etkili kullanırım. Üzerime doğru kullanırım. Göğsüme gelir, kafama gelir. İndiremem. Bir adım geride, bir adım önde karşılarım. Buna okey. Onda 6'sını, %60'ını ben pasöre indiririm abi.
Duydun mu? Sesi duydun mu? Kameranın arkasından sana bir ses geldi. <laughs>
Sen yapamaz mısın diyorsun.
Yapamazsın kanka. Hadi şimdi yapmaya gidiyorsak daha çok ileri al.
Ne düşünmek? <laughs> Hayır. Şey diyormuş. Hande'nin telefonu var mı? <laughs> Yani, unutma diyeceğim.
Dur dur bir şey söyle. Hayır lütfen burada.
Lütfen unutma diyeceğim.
Ben de Messi'ye bacak arası atarım 10 taneden.
Buradan. <laughs> Bak onu yapamazsın abi, o birebir.
Ya oğlum bunu kim ölçecek? Nereden biliyorsun ya?
Peki şöyle bir şeyim bak seninki. Messi karşında ya. Top almış. Hadi çalım.
He, evet.
Messi'ye böyle bir şey diyeceğim.
Hadi oğlum. Ben atarım aga.
Şunu demek istiyorum. Bir gün olur da 10 sene sonra çok meşhur oluruz.
Çok acı ya.
Tamam mı bak Vodafone reklamında <laughs> beraber Hande ben sen <laughs> kameramızı çekiyorsun.
Hande'yle voleybol oynamak istiyor. Hande servis attırıyor. <laughs> Ben ne olmamışım çünkü bir tek o olmuş.
Tamam biz bir video çekiyoruz. 10 sene önce bu böyle bir açıklama yapmış diyor Hande benim beynime hamlaşırım o zaman bilemem. <laughs> Ama şu anki formumla ve işte Ufuk Hocam buradan sevgiler yani beraber de çok zaman harcadık. Ben Hande'nin servisini pasöre indiririm abi. 10'da 6 bak gerçek. %50'yi geçerim.
Kanka senin bunu yapmanla benim Ronaldo'yla birebir de kapışmam ve daha çok gol at. Senin Hande'nin tek ortak özelliğin var.
<laughs> Türk vatandaşı olmamız.
<laughs> Buradaki oksijeni solumanız başka bir şey. Kanka dur. Ben tamam beti arttırıyorum. Sabri ile oynuyorum. Ulan Sabri'yi kesin geçerim ha.
Senin şimdi öngörün Sabri ile beşer penaltı atsan yenerim mi diyorsun?
<laughs> Yenerim kanka ben Sabri'den daha iyi olabilirim ya. Sabri ben İbrahim Üzülmez. Beti çok düşürdüm. <laughs> Olmaz böyle.
İbrahim Üzülmez nereden geldi bu be ya?
Ama İbrahim Üzülmez hep sağ ayağıyla vuracak çünkü sol ayak. Bak ben İbrahim Üzülmez, Sabri Gökhan Zan. <laughs> Kanka ben özet olarak senin Hande Baladın'ın 10 servisinden 6'sını Cansu Özbay'a indirmen.
Evet.
Benim de frikikten Ronaldo ile 10'da 10'da 6 atmam gibi bir şey.
Şu kabul mü? Bak bir şey. Cansu'ya yumuşatıyorum ama işte Cansu'ya doğru gelmiyor da top.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Hafif böyle şuralara falan geliyor. Ama Cansu böyle tipliyor onu Vargas'a mesela. Buna kabul mü?
Onu yaparsın oğlum. Yanlışlıkla vücudunu koysan Cansu'ya gelir zaten.
Sıkıntı yok. Ben yine Cansu'ya smaçöre kaliteli file önüne yükselecek şekilde bir pas çıkaracak kalitede bir top indireceğimi düşünüyorum.
Duydun mu?
Duymadım abi.
Salak şeyden hala çıkamadım. Sen niye 10 tane servis karşılıyorsun lan? Ben de 2009-2010 Barcelona'sında Messi'nin yerinde santrafor olsaydım kesin gol kralı olurdum. Xavi, Iniesta, Tarkan. Seninle çok iyi olduğum bir noktaya geldim. Çok da sevdiğini düşündüğüm bir noktaya geldim. Kanka yıl kaç?
Yıl kaç peki? <laughs> Komedi dükkanı şakası bu, biliyor musun?
Yok yok.
Yönetmen yıl kaç diyor. Yapıyor sonra kaçıyor böyle.
Yıl kaç? Hayır, hayır öyle değil.
Şu...
Yıl kaç? 1996 öyle bir şey mi?
Hayır. En sevdiğin Türkçe pop şarkı hangisi?
Çat diye aklıma gelmiyor ama herhangi bir Serdar Ortaç şarkısı olabilir ya.
Herhangi bir Serdar Ortaç'ın, Serdar Ortaç 10 senedir şarkı yapmıyor neredeyse.
Yani en sevdiğim poplar hala 2010'dan kalmış olabilir kardeşim yani.
Değil mi? 2000'ler. Mesela ben şimdi sana Tarkan'dan girsem.
Hı.
Azar coşar deli gönül.
<laughs> Bu gözler ah neler görür. Hasret sana göre değil, gözleri seninle yine seni.
Göre değil, özlemin içinde yine seni.
Yalnız ben şunu da hatırlıyorum. Düştüm
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren bol olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur.
buradan köye yol olur.
Cem Karaca'yı buradan rahmetle anıyoruz.
Ana baba bacı kardeş.
Dar günümde el olur.
Senin aklına ne geliyor?
90'lar mı?
Yok mesela akla kalan pop.
Gıybet kanka en çok aklıma bir anda o geliyor.
Çekemiyorlar bizi.
Gıybet çekemiyorlar.
Ama yine Serdar Ortaç geliyor abi.
Kanka zaten bak o devir müthiş bir devir. Bence Türkçe pop 90'dan 2005, 2010 hadi zorladım.
Evet. Ve aynen. Çok zorlanmadı. 2010'a çok zorladım.
2010 çok zorladım.
Çok zorladım.
Orada bitti aga.
Evet. Neden bitti?
Neden bitti abi?
Tamam, var mı fikir? Abi Spotify girdi abi hayatımıza.
Ben söyleyeyim sana. Spotify ama
Bak gerçekten bir kaset vardı hatırlıyoruz.
evet.
CD'ye geçtik.
Sar sar.
Evet. Ondan sonra CD ile beraber flash disklerde takıp arabayı dinlemeye başladık.
MP3'ler falan vardı.
Telefonlar yavaş yavaş AUX'la bağlanmaya başladı biraz.
Torrent'ten MP3 indirdiğin zaman hatırlıyor musun?
Bak ondan sonra telefonu Bluetooth'la bağlıyoruz ama yine mesela böyle işte mp3tamindir.com'lardan falan şarkı indiriyoruz yani. Bak Spotify hala yok hayatımızda.
Yok.
Ve konu şu. Radyoda çıkınca aşırı mutlu oluyoruz abi.
Evet abi o çok güzel bir duygu biliyor musun?
Bak ve hala mutlu oluyoruz, farkında mısın?
Spotify'da, radyoda böyle 6-7 tane saçma sapan şarkı dinledikten sonra gıybet çekemiyor. Ben o aynı etkiyi alıyorum abi.
Orada çalınca mı?
Orada çalınca. Ya ama o şey böyle alakasız bir anda geliyor ya.
Yok, ben şuna bağlayacaktım. Hı.
Ben o mutluluğu alıyorum abi orada.
Evet. Evet. Şey çok dinliyorum burada, Can Dostum. YouTube müzikte defalarca tekrar, bir de çok kısa. 2 dakika 40 saniye falan.
Evet.
Çabuk bitiyor.
Artık şarkılar öyle oldu.
Bak 10 defa arda arda dinlesem yine radyoda zap yaparken karşıma çıksa aşırı mutlu oluyorum.
İşte bende de öyle etki yaratan şarkılar var ama şunu fark ettim kanka. Beni o etkilere götüren şarkıların hepsi çok eski. Yani ben mesela Mirkelam dinlemekten keyif alıyorum abi. Ama Mirkelam'ın gerçekten...
Çok ilginç bak, Mirkelam dedin ya, bir yüzümde gülümseme oldu.
Evet.
Mirkelam'ın o koşarken söylediği klibi müthiş abi ya.
Bak! İşte mesela değil mi?
Bu yüzden her gece.
Bu her gece ben...
Abi müthişti.
Bu yüzden her gece ben her gece üzülmüşüm.
Abi klipler de kaliteliydi bak mesela klibi
Bir şey ya. Klipler de... Hayır bak kaliteli değildi klipler. Yani hayır bak yani değil tabii ki ama şu anda çok daha güzel klipler var, kabul ediyorum.
kaliteliydi. Küçümsenecek gibi değildi. Abi koşma fikri okey mi?
Ama şarkının belki sana yaşattığı duygular farklı.
Tarkan'dan gireceğim, tamam mı?
Tamam.
Çok güzel özetleyecek Tarkan.
Tamam.
Tarkan'ın ilk en büyük patlama yaptığı şarkısı hangisi?
Kuzu kuzu.
Kış Güneşi 90'larda.
Du.
Azar coşar deli gönül, bu gözler ah neler görür.
Hı. Hı hı.
Son yaptığı şarkı hangisi? Geçecek, geçecek, elbet bu da geçecek.
He.
Adam burada böyle hafif arada oluyor.
Örneklerim var. Tamam.
Biraz böyle düşüş.
2005 falan.
Yine eğlenceli.
Tamam.
Çok güzel aslında, böyle tam böyle parti şarkısı.
Tamam. Tamam.
Sonra tekrar bir çıkış. Metamorfoz. Ayda adımı kalbine yaz.
Hmm. Evet.
Yolla geçecek. Yolla kaderim yolla. Çok kötü şarkı bence.
Hı.
Geçecek de çok kötü bir şarkı.
Hı. Konumuş bak.
Olay koptu kanka.
Bak şu tartışılıyor, bak şu tartışılıyor. Tarkan'ın yeni şarkıları senin beğenmiyor oluşun Tarkan'ın kötü sanatçı olduğunu gösterir mi?
Tabii ki göstermez.
Göstermez.
Ama
Tarkan'ın efsane şarkılarına zarar verir mi?
hayır ver.
Vermez.
Ama veriyor. Bence veriyor.
Vermez abi.
Abi yeni nesil bak.
Bak vermez.
Yeni nesil bilmiyor.
Yeni nesil benim şu kadar umurumda değil. Yeni nesil yani yeni nesile göre en iyi sanatçı ne?
Bilmiyor abi.
Uzi Muzi der abi. Beni ilgilendirmez ki o.
<laughs> Alizade dese atarım kendimi. Kardeşim dese ki benim 12 yaşındaki kardeşim.
Kim? Ne?
Abi ben Alizade dinliyorum. Kız döverim.
Alizade mi?
<laughs> Alizade mi?
Rap yapan böyle çok makyajlı bir kızlar o muydu?
<laughs> Bir tane şey var ya. Gözlerim kötü, ben görmüyorum. <laughs> Nahçıvan'da doğdum, ben köylüyüm.
Gözlerim kötü görüyor, ben kör müyüm? Nahçıvan'da doğdum, ben köylüyüm.
Niye biliyorsun bunları, niye biliyorsun ya?
Instagram'da çıkıyor karşıma.
Ay bak hiç öyle bir şey değil. Cem Yılmaz'ın en iyi filmi ne?
Kesinlikle Gora. Arog.
Sonra onlar 2005, 2007, 2009 mu ne?
Yahşi Batı. Ulan mükemmel filmler ya.
Bak 3 tane efsane filmi var. Ondan sonra der kara komik filmler çok kötü. Isaac'le yaptığı son Netflix solo film çok kötü.
Değil de ya.
Cem Yılmaz'ı istiyoruz ki Arog gibi güzel komedi filmi yap. Gora gibi. Hiç önemli değil abi. Yapmasın isterse.
Tamam yapmasın.
O adamın zirvede bıraktığı şeyler, ben de yaptığı her şeyi izliyorum.
Ben onu izlerim.
Sıkıntı yok. Ama Cem Yılmaz bozdu. Bozmadı abi Cem Yılmaz. Şu an bunu yapmak istiyor adam.
Ya kanka tamam da kanka.
Bak Tarkan da onu yapmak istiyor. Tarkan, bak şunu beklemiyoruz. Tarkan hep en iyi şarkıları yaptı. Cem Yılmaz sürekli Gora yapsın. Cem Yılmaz'ın 2000 Millennium gösterisi, 2008 Cem Eylemezi, 2013 Fundamentals, Netflix'te paylaştı Diamond Elin Plus.
Evet. Diamond mı?
En iyisi hangisidir bunların? Diamond değildir.
Değil.
2008 en iyi olabilir. Millennium kaliteli değil.
2008 değil.
Görüntüsü ve sesi kaliteli olsa Millennium da 2008 kadar iyi.
Yok.
2013 bir o kadar iyi.
İyi.
Son senede kötü diyebilirsin.
Değil ama sonu da kötü değil.
Bak konu o değil.
Ben sonunu canlı izledim.
2008 kadar ben de izledim.
Sonunu canlı izledim. Müthişti bence.
Evet, canlısı daha güzeldi. Netflix'te kırpılmış.
Canlısı daha güzel. Netflix. Evet.
Sorun o değil. 2008'deki o kadar iyi ki onun üstüne çık. Onun üstüne çıkamayınca şu oluyor. 2020'de paylaşıyor adam stand-up'ını ve diyorlar ki Cem Yılmaz bozmuş. Cem Yılmaz keşke yapmasaydı.
Kanka
Bırak abi yapsın.
ben de bir şey söyleyeyim mi?
İstediği her şeyi yapsın. 10 sene hiçbir şey yapmaz. 11. sene efsane bir stand-up yapar sana.
Kanka Cem Yılmaz konusunda haklısın. Ama şarkılarda da böyle bir şey var ya. Gitgide performansların düşmeye başladığı bir döneme giriyoruz. İşte şarkılar TikTok'ta beğenilsin diye, Instagram'da beğenilsin diye yapılıyor.
Bizim hissettiklerimiz değişiyor.
Bizim hissettiklerimiz değişiyor. Bu dönem beni üzüyor işte. Böyle olması beni üzüyor. Başka bir şey değil.
Zamanı yakalamak bu demek bence.
Bence de.
Yani o hangi zaman diliminde o başarılıysa okey yani. Şimdi mesela şöyle bir şey var. Bir film var atıyorum. 10 sene önce çekilmiş. O zaman hiç izlenmemiş. Şu an günümüzde çok izleniyor. Hangi şeyin ne zaman alıcısı olduğunu bilmiyorsun aslında.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şeyleri yapıyorlar ve duruyor orada.
Bir şey söyleyeceğim. İyi ki o dönemleri izlemişim diyor musun? Ya da şahit olmuşum diyor musun?
Diyorum. Z kuşağı var ya. Ben o değilim. Kabul etmiyorum bunu.
Zaten Z96'da başlıyor.
96 doğumluyum. Evet, işte ben 96 olarak üste mi bağlayayım, alta mı bağlayayım muhabbet. Bahsedilen Z kuşağı ben olduğunu düşünmüyorum. Ben bunu kabul etmiyorum yani. Belki çok böyle ırkçılıkla ve ötekileştirmeyle o kardeşlerimizi ötekileştirmek istemiyorum buradan gerçekten.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Kaybetme konusu yani kimse sizi ötekileştirmiyor. Ama birilerinin yaftaladığı bir şey var yani. Z kuşağı böyle ve Z kuşağı bunlar diye. Ve ben diyorum ki ben böyle değilim. Ama mesela sen bizzat yaş grubu olarak örnek veriyorum Z kuşağıysan sen diyebilirsin. Ben bu kuşağa aitim ama ben farklıyım. Ben farklı düşünüyorum diyebilirsin yani. Birinin sana sen Z'sin deyince Z, biri sana geri zekalısın dese sen bunu kabul eder misin?
Sen gerizekalı olmuyorsun.
Olmazsın abi. Biri sana aptal dese ben aptal değilim dersin, devam edersin yani.
Ama bunun bir şeyi var be oğlum. Ya bunun belirlenmiş bir tarihi var.
Adama bakarım adam mı diye. Bir de lafına bakarım.
<laughs> Lafa bakarım laf mı diye.
Aynen öyle muhabbet işte.
Vay be.
Bu videonun burada sonuna geldik. Benim Instagram'ım burada da göründüğü üzere. İnşallah burada görünmüştür. Burada da görünmüş.
İnşallah, inşallah burada görünür kanka.
<laughs> Bir şey diyor, ben onu böyle yerleştirememiş olabilirim ha.
İnşallah.
Şöyle sen de tutsana.
<laughs>
<laughs> Sen de tutsana bir şeyler yapalım.
Ya yok, çok kötü. İnşallah böyle yaptın ya.
Hı?
Bunu yapacak kadar After Effects, Premiere falan bilgimiz vardır yani. <laughs>
Buraya kadar videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Eğer kanalımıza abone olursanız Harun çok hoşuna gider. Eğer videomuzu beğenirseniz Harun aşırı hoşuna gider.
Bayılıyorum böyle şeylere.
Eğer bir de yorum yaparsanız
Benim hele bir de zile bastın mı titreme geliyor.
videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram'larımızı da takip edesiniz diye koyuyoruz. Şuraya bir yere koyduk Instagram'larımızı. Ben Enes Malatyalı.
Ben Harun Can Şen. Yepyeni videolarda yeniden sizlerle buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.